Selamlar dostlarım, ben Kripto Süleyman. Bildiğiniz gibi şu anda N F T piyasası çok popüler ve son zamanlarda yükselen trend olarak N F T'ler var dostlarım. Bildiğiniz gibi birçok firma N F T üzerine yatırım yapmaya başladı. Bu bağlamda biz de bu yükselişin gerisinde kalmamak adına bundan sonraki süreçte size N F T'lerle alakalı çok güzel bilgiler vereceğiz. Bu sayede N F T olan yabancılığımızı da pekiştirmiş olacağız dostlarım. N F T olayı çok detaylı bir süreç dostlarım. Fakat N F T'de dikkat edilmesi gereken bazı püf noktaları var. Bunları ne kadar ön plana çıkartabilirsek tabii ki bizim için o kadar iyi olacaktır. Herkesin de bilmediği birçok konuyu bu videoda öğrenme şansına sahip olacaksınız. Uzun bir aradan sonra benim de kafama yatan çok güzel bir projeyi size tanıtarak başlamak istiyorum. Şu anda hali hazırda açılmış ve süreci devam eden bir N F T projesi. Bu projeyle de mutlaka ilgilenilmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Gelin öncelikle bir teaser videosunu izleyelim ve bu konu hakkında gelin birlikte biraz konuşalım. Gördüğünüz gibi oyun üzerine kurulmuş More Than Gamers projenin adı. Metaverse içerisinde çok kaliteli yapılmış işlerden biri. Burada on bin adet karakter var ve bu karakterler çok yakında N F T olarak piyasada satışa çıkacak. Proje ve karakterleri incelediğimizde çok kaliteli işlerin yapıldığını kesinlikle görebiliyoruz. Öncelikle size projenin Twitter hesabını göstermek istiyorum. Twitter'ı gördüğümüz gibi N F T adıyla oluşturulmuş ve çok kısa sürede elli bin aktif takipçiye ulaşmış durumda. Aynı şekilde çok etkileşimli bir hesap dostlarım. Asıl Twitter'ı yönetenlerden biri Tefeke diye bildiğimiz, daha önce de Apekis, Bayci ve Maycilerle ilgili birçok iş yapmış ve onların partneri olan bir adam. En son çıkardığı iş zaten Apekis'ti dostlarım. Ee, ondan da daha sonra tabii ki detaylı olarak bahsedeceğim size. Dolayısıyla bu sistemler çok hype gören ve birçok kişinin gördüğünde tereddüt etmeden alabileceği çok güzel işler dostlarım. Bu tarz projelerde toplam on bin adet karakter oluyor. Bu on bin karakter tabii ki oyunun bir parçası. Dolayısıyla karakterleri incelediğimizde birçoğunun çok kaliteli, üç boyutlu karakterler olduğunu görebiliyoruz. Bunların çok çok emek sarf edilen işler olduğunun farkındasınızdır umarım.
Ee, yine aynı şekilde bu firmayı destekleyen birçok firma var. Bu firmalarla birlikte ortak giveaway'ler ve projeler yürütülüyor. Bilginiz olsun. Aynı zamanda Twitter'ın da etkileşim her şekilde çok yüksek gözüküyor. Bir hediye dağıtımı yaptıkları zaman çok fazla etkileşim alabiliyorlar. Arkalarında ciddi bir güç var dostlarım. Önemli olan bu firmaların bu gücü nasıl kullanabildiği. Öncelikle şunu da belirtmek istiyorum ki bu adamların bir de Discord'u var. Yine Twitter hesaplarında Discord linki mevcut. Discord'larına gidebilirsiniz dostlarım. Discord'larına girdikten sonra neler yapılmış onları da çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. O zaman hadi gelin bir de Discord'a bakalım. Dikkat ederseniz inanılmaz bir hype var dostlarım. Şu anda yirmi beş bini geçmiş durumda ki bu gerçekten bir Discord için çok büyük bir rakam ve inanılmaz bir akış var ve herkes Discord'da yazmaya başlamış. Çünkü herkes bu N F T'nin bir parçası olmak istiyor dostlarım. Yani bu N F T'den bir whitelist almak istiyor. O yüzden burada çok aktif bir şekilde çabalıyorlar. Yani kısaca bu işlerde rakip çok dostlarım. Discord'da neler var gelin biraz ona da bakalım. Şimdi anons kısımları var. Bu anons kısımlarında projeyle ilgili size sürekli bir bilgilendirme yapılıyor. Onun dışında girerken doğrulama bölümü var ki bu doğrulama olmadan bu bölümleri göremiyorsunuz zaten. Bu kısımda YouTube teaser ve Twitter paylaşımlarının birçoğunu görebiliyorsunuz. Ayrıca e, bu ürünlerin sneak peeks dediğimiz işleri var arkadaşlar. E, yani bu kısımda yeni çıkan bitmiş olan karakterlerin e, tanıtılması. Örneğin bu projenin bir parçası olan bir karakter. Bu da başka bir parçası. Bunların hepsi oyun içinde tabii ki olacak dostlarım. Sosyal medya kısımlarından birçok şeyi takip edebilirsiniz. E, F A Q kısmında ise bu proje ile ilgili birçok bilgi var. on bin adet karakter olduğu, üç boyutlu olduğu, işte yayınlanma tarihiyle ilgili bilgileri buradan hızlı bir şekilde görebilirsin. General kısmında dil seçenekleri var dostlarım. Türkçe bölümü var ve rahatça yazabilirsin. Yeşil olarak gördüklerimiz ise bu whitelist almış arkadaşlarımız oluyor. Bunların birçoğu aktif oldukları için ya da Twitch ya da Twitter üzerinden bu hakkı kazanmış kişiler oluyor. Şu an halihazırda yazan çok kişi var ve bir de Türk moderatör var. Yani girdiğiniz zaman yabancılık çekmeyeceğiniz bir bölüm diyebilirim. Fanart kısmında ise bir nevi yarışma düzenleniyor. İnsanlar el çizimine güvenenler el çizimiyle bu N F T ile alakalı içerikler üretiyor ve oraya paylaşıyor. Buradan bir yarışma usulü olarak işte whitelist almaya çalışıyorlar. Burayı kesinlikle incelemenizi öneririm. Biraz çaba sarf etmek gerekiyor ama whitelist aldığınız zaman buna değecektir. Onun dışında İngilizce sohbet edebileceğimiz bölümler var. Anime, spor bölümü gibi. Kendinize özel ses sunucusu açıp orada da İngilizce sohbet edebilirsiniz. Burada İngilizce önemli bir kıstas, bilginiz olsun. Buna dikkat etmenizi öneririm. Daha önceden de bahsettiğim gibi bu iş OpenSea'de yayınlanacak bir iş. Ethereum üzerinde olacak. Şu an mint fiyatı bile belli değil. Yani o denli bir belirsizlik var. Bu çok önemli aslında. Ama daha önceden de bu T F G dediğimiz adamın yaptığı A P Kids Club işi var. Şu anda floor sıfır nokta yetmiş gözüküyor ama bir ara bir nokta kırk Ethereum'u görmüştü. Bilginiz olsun. E, çok güzel ve çok kaliteli işler çıkaran bir adam. Çok kısa sürede inanılmaz Bir talep gördü ve büyük rakamlara bu Apex Kids Club'ı satışta yaptı. Adamlar işi biliyor dostlarım, bu konuda sıkıntı yok zaten. N F T piyasası içinde çevreleri gerçekten çok geniş. Bu iş örneğin çok cüzi miktarlara satıldı fakat alan kişiler çok zorlu süreçlerden geçtiler. Zaten bu whitelist almak kolay değil biliyorsunuz. Ama bir şekilde bu işi almayı başardılar ve başardıkları için de çok güzel kar ve kazançlar elde ettiler. Bu projede mutlaka dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de bu. Karlı bir iş olacağını düşünüyorum. E, ayrıca N F T projelerini kimin ve nasıl yaptığı ve arkasında nasıl bir güç olduğunu araştırmak da çok önemli dostlarım. Yani girmeden önce mutlaka araştırmanız gerekiyor. N F T'ler Türkiye'de yeni bir pazar. Dolayısıyla hepimiz bu konuda biraz yabancı kaldık. Önemli olan doğru işi yakalayıp bu işler üzerinde kafa yormak dostlarım. Belki her N F T'yi alamayacaksınız. Belki bu N F T'yi de alamayacaksınız ama doğru iş üzerinde olduğunuzu bilmek size ileride mutlaka bir kazanç sağlayacaktır. Öncelikle bu N F T işini öğrenmelisiniz. İşi öğrendiğinizde ise hangi işin daha iyi olduğunu, projenin arkasında kimler olduğunu, projenin nasıl ilerleyeceğini ve bu projenin gerçekten değerli olup olmayacağını biraz da öngörmeniz gerekiyor. Yani bunu biraz araştırmanız gerekiyor dostlarım. Bunu yaptığınız zaman sizin adınıza çok güzel kazançlar sağlayacaktır. Riskli bölümleri var mı? Tabii ki var ama amacımız riski minimize etmek. Bu şekilde whitelist alarak alınabilirse çok daha e, riskimiz düşecektir ve karlı olacaktır bizim için. Bunun için mutlaka Twitter hesaplarını takip edin. Açıklamada Twitter ve Discord linkleri mevcut. Mutlaka onlara katılın. Whitelist alamasanız bile giveaway'lerine katılın dostlarım. Ve Twitter üzerinde sürekli giveaway ve yarışmalar düzenleniyor. Burada yapmanız gereken çok bir şey yok dostlarım. Retweet yapıp iki arkadaşınızı etiketlemeniz, buna katılmanız da yeterli oluyor açıkçası. Yani şansınızı deneyin. Binlerce kişi dönüyor ama belki size çıkabilir. Nereden bileceksin abi? Çıktığı zaman da düşünsene, hiçbir şey yapmadan güzel bir kar sağlayabilirsin. Bu konuyla alakalı ilerleyen zamanda kanalımda çekilişler düzenleyeceğiz. Bizi takip eden ve bu konuyla ilgilenen arkadaşlar için de bu çekilişleri yapacağız ve ilerleyen zamanda birkaç arkadaşımıza hediye vermeye çalışacağız. Bundan sonraki süreçte kanalımı bu şekilde ilerleteceğim ve hem size katkısı olmuş olacak hem de bu sektör olan yabancılığımızı atmış olacağız. Evet, e, ikinci projeyi de umarım çok kısa zaman içerisinde sizlerle paylaşırım. Evet, sorularınızı videomun altında yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki projeyi merak ediyorsanız like butonuna basmayı ve kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın dostum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.